Bu fuara bizim üçüncü katılımımız. Daha çok otomotiv ve beyaz eşya ağırlıklı standart kalıp elemanları ve takım çelikleri üzerine satış yapan bir firmayız. Azolgaz İspanya, Lame Punch Amerika ve en sonunda Rovalma İspanya takım çeliği distribütörlüklerimiz var. Ee, sektörde daha çok Azolgaz'ın gazlı yayları ve standart kam üniteleriyle ağırlıklı bilinen bir firmayız. Onun yanında yelpazeyi tamamlayacak diğer standart kalıp elemanlarının üretimi sonraki yıllarda başladı. Son dönemde bu konuda da üretim e, olanaklarımızı geliştirdik. E, sektörde zaten çok fazla fuar şansımız yok. Bu da en e, en çok ilgi gören ve diğer fuarlarla birleşimiyle biraz daha ön plana çıkmış olan bir fuar olduğu için bu fuara katılımı tercih ettik. E, şu an katılımdan memnun sayılırız. Biraz daha tabii ilginin daha yoğun olmasını bekliyoruz önümüzde, çünkü cuma ve cumartesi daha yoğun olacağını beklediğimiz dönemler var. Ama biz biraz daha sektörel ürünler olduğu için nitelikli katılımcıyı tercih ediyoruz. Çok sayıda insanın değil de bizim için gerçekten teknik anlamda veya işte satın alma anlamında etkin olabilecek katılımcılarla burada buluşabilme şansı yakaladığımızı düşünüyoruz. Diğer taraftan önceki yıllarla mukayeseli fuarın diğer fuarlarla birleşmiş olmasının bence artısı var. Çünkü en son bundan bir iki yıl önceki son fuarda talebin, özellikle katılımın düştüğü net bir şekilde görülürken bu seneki hem katılımcıların canlılığı göze çarpıyor, hem genel beklenti daha fazla ziyaretçinin olacağı şeklinde.